Güneşlere. Getirin, her biriniz getirin. Ben taktiği buldum. Taktik yok, bam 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 diyeceğiz. Getir onu da. Geldin mi? Al lan sen şunu. Önlerine dizeceğim ki zarar vermesin. Dursun. Dur, getir la bana. Şimdi sen de mi oradan geldin? Dur. Sıkıntı yapma. Sıkıntı yok. Arkaları da dizebiliriz de. Şöyle toplayalım bakalım. Sen de gel şuraya. Onun önüne bunu koyalım ki sıkıntı yaşamayalım. Hmm. Şöyle. Sen de şunu al bakalım. Getir. Getir sen şunu. Ee, şurada sıkıntı yaşamayalım. Al sen şunu, ver hepsine. Tamam. Onlara büyük sıkıntı yarattık. Şimdi toplayalım şu mermileri. E, güneşleri. Ben ne mermisi? Benim kafa gitti şu an ya. Vallahi bak. Yenildim ya. Hazmedemedim. En iyisi ben bir üstüne soda içeyim ki hazmem daha kolay olsun. Şimdi o tamam, geldi geldi. Şunu hemen kullanalım bari. Yani bunları mezara mı götüreceğiz? Getir getir getir. Getir getir getir. Getir. Getir babam, getir. Al. Al, saldır saldır. Hiç acıma. Acıma. Dur. Şu önüne koyalım ki e, sıkıntı yaşamayalım. E, sen de gel lan, şunu şuraya koysak ha. Bunu sıkıntı yaşamayacağız. Ama koymadığımız için sıkıntı yaşıyoruz ya. Vallahi bak. Aslında kolay kek bir bölüm. Ama biz sıkıntı yaşıyoruz. Ve şuraya koydum. Getir la bana onların ikisini de. Tamam mı? Getir. Sıkıntı yaratacak bir yer var mı? Şu anlık yok gibi gözüküyor. Sen şunu al. Getir la bana onu. Ee, sen şunu al bakalım. Sen, sen de bunu al. Şimdi al bakalım. Şu hepsine vuruyor çünkü. Getir la bunu bana. Al lan şunu, al lan. Nerede, nerede bizim oğlan? Al. Al, al, sık sık sık, hiç acıma, al. Sen de sık. Oh ya. Sonunda ya. Kurtulduk be. Kolay bölümü. Vallahi kek bölümü kaçırdık. Ve bu bölümü de geçtik kardeşlerim. İyi bölümdü. Yani güzel bölümdü. Sulayalım. Çiçekleri, aldığımız çiçeği sulayalım bari. Unutursak vallahi kötü olur. Şimdi bunlar kilitli değil mi? Evet. Elimizde üç tane çiçek var. Bunu ekelim, bunu ekelim, bunu ekelim. Sulayalım, sulayalım, sulayalım.
Bu çıkmasaydı iyi olurdu ya. Neyse bakalım. Ee, geri dön bakalım. Haritaya dönelim. Hmm. Bir bölüm daha oynayabilirsek bakalım oynayalım. Şurada bize ünlem işareti vermiş bu kardeşim. Basabilirsen evet. Geçebilirsen çok iyi olacak. Şimdi claim demiş. Toplayalım bakalım şunu. Ha, içinden ne çıkacak? Tabii ki de para çıkacak. Topla. Hmm, iki tane bundan çıkmış. Evet, bunu yükseltmeye hazırız sonunda. Sonunda. Ondan çıktı bir tane. Bir iki ondan çıktı. Tamam. Şimdi bizim kitap nerede? Oradaki yeni aldığımız bitkiyi önceden de biz çıkartmıştık. Onu yükseltsek iyi olacak. Nerede bizim oğlan? Şunu yükseltelim bakalım. Bakalım. Ee, range'i falan arttı hep. Damage'i de arttı yine. Devam et. Şimdi bakalım. Yani aslında bölümler kolay da. Zor diye bir şey yoktur. Aslında ama biz zorlanıyoruz. Ondan dolayı zor diyor, zor diyoruz. Yani inşallah zorlaşmay zor olmayacak bu bölüm. Level objectives diyor falan filan. Şimdi burada ne yapacağız? Yine bize bitki sınırlaması vermiş mi? Yok ve o ikili çift bitki mısır vermiş. Ve bunları kullan diyor bize. Hayatta kal. Artık verirsen iyi olacak. E biz böyle parayı nasıl toplayacağız? Ancak şunu kullanabilirim ben. Yüzlük, başka bir şey yok. Bunun da hani şeyi vermesi iki, vallahi iki saat sürüyor ya. Sen getir bakalım şunu. Tamam. Bu burada dursun. O ona vurar. Kelleye kelleye vurar. Şuraya bir tane daha ekelim ki sıkıntı yaşamayalım. Şimdi şimdi şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Hadi ver, hadi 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 hadi. Bekleme yapma. Ama verdi mi de sağlam veriyor ha. Öyle kötü değil. Şimdi yüzlük var. Şunu kullanalım. Evet, o bizim mısır ne atıyor? Yine şey atıyor. Adını söyle. Mancınık.
Ortaya da koyalım bir tane. Ee, şurada sıkıntı yaşamayalım. Onu ver bana. Şurada da bir zorlanmayalım. Getir la bana onu. Getir la bana onu. Şu ne yapacak acaba? Onu merak ettim. Oo, kellelere kellelere. Tamam, yapıştırdı. Bizim oğlan iyiymiş, güzelmiş, sevdim. Ve onları ne yaptı? Biraz dondurdu gibi bir şey yaptı. Sen bir dur. Lan oğlum hemen elimdeki şeyi almaya koşuyor vallahi ya. Ne arsız. Oo, gitme gitme gitme, dur dur dur. Tamam, getir bana onu. Al lan karpuz. Al lan karpuz. Karpuz senin kafana atsın. At kafaya karpuzu. At kafaya. Tamam. Yani sıkıntı yaşamadık ya bu bölümde. Hatta hızlandırabilirim ben. Dur. Şunları şey yapalım. Ee, bu, buraya da ondan koyalım ki sıkıntı yaşamayalım sonrasında. E, tekrar yavaşlatabiliriz. Anladık, tamam. Hızlandırabiliyormuşuz. Onu gördük. Şöyle atalım da bu bize yardımcı olsun. Şu karpuzu deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Oo, kaç tane attı o öyle. Oho, her yere açtın. Aferin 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 sana karpuz, aferin. Helal, başarının kilidini gerçekten de açtın sen ha. Sana önüne bir şöyle set çekerim bak. Hiç acımam. Set çekerim. <clears throat> Hani sen bayağı bir şey yaptın. Hatta sana bir daha vereceğim ki bunu. Sen daha da güzel işler yap. Şimdi senin önüne şunu. Hatta getir la bir tane daha sana vereceğim şundan. Sen iyi işler yaptın ha bu karpuz. Karpuz vallahi güzelmiş ya. üç yüz yirmi beş ama. Vallahi parasının hakkını veriyor bu karpuza. Yani bu kabak değil. Adı üstte karpuz. Yani no, kabak olan karpuzlardan değil bu. Yani karpuzluğunun hakkını en sonuna kadar düzgünce veriyor yani. Sevdim. Seni alacağım. Ve bölümümüzü tamamladık. Kupamızı da aldık. Şöyle gördüğünüz gibi. Işıl ışıl parlıyor ya. Vallahi bak. Sun Boats, evet. Şimdi sulama işlemimiz varmış. Sulama işlemini yapalım bakalım. Ve ardından bölümümüzü burada sonlandırırız kardeşlerim. Bir tane daha geldi değil mi? Evet. Bir tane daha geldi. Sulama işlemimizi de yapalım. Onu da suladıktan sonra Artık e, bölümümüzü burada sonlandıralım kardeşlerim. Benden bu bölümlük Plants versus. Zombies ikiden bu kadar. Sonraki Plants versus. Zombies iki videolarında görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın kardeşlerim. Görüşmek üzere.